Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sürpriz yumurta açacağız.
Herkese arkadaşlar, Uğur bana sürpriz yumurta almıştı bugün.
Kim almış aşkım?
Uğur dayı.
Uğur dayım almıştı. Arkadaşlar bugün Pelin de açacak. Benimkini ben çocuk Pelin bunu açacak. Ben hepsini açacağım.
Sana yardım edeceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar, Miral'in kanalına hoş geldiniz. Bugün Miral'in de dediği gibi, İla'nın da dediği gibi sürpriz yumurta açacaklar. Şöyle
Elim
Hadi bakalım.
Miral'in de mavisi var.
terlemiş.
İla sen de göster.
Göster aşkım.
Kırmızı.
Şöyle düz pembesi var İla'da da.
Kameraya yaklaştır ha. İla'nın pembe, Mirali'nin.
Aç bakalım.
Bunu açsan kutuları aç bunu sen, sonra ben bunu açacağım.
Açamadın mı?
Hepsinin kutularını açacağım. Sana aç sonra.
Bu sefer ne çıkacak bakalım.
Ver.
Çikolatası açıldı.
Bir dakika, bu çikolata. Bunun kaşığını çıkaralım istiyorsan.
Ver. Ver ver çıkaracağım.
Yavaş İla'cığım yavaş. Hem yardım etsin diyorsun.
Ben çıkaracağım ben.
Bak, altın olan şey çikolata.
Tamam.
Bunu açmayacağız, bunu açacağız. Bunun içinde oyuncak.
Annem
Onu kenara koy.
oyuncağı açtıktan sonra onu açacağız değil mi?
Evet.
Açamadın mı?
Açacağım.
Aa!
Oo, kılonca çıktı.
Gel bakalım şimdi.
Ver benim, ben bakacağım.
Değişik bir oyuncak.
Şöyle açalım bir dakika.
Ben de bakacağım arkadaşlar, ben de göstereceğim.
Şunu aç. Ters tutuyorsun. Diğer tarafa çevir. Ha, bak böyle. Şimdi buna bakalım İla.
Oo.
Ben de bak.
Galiba sana ahtapot çıktı.
<laughs>
Gel şöyle parçalayalım.
Ya bana da koala çıktı herhalde.
İla...
Arkadaşlar bakın.
Şimdi gel bir bakalım. Şimdi seninki ahtapot olacak İla.
Şimdi bu tamam. Bu tamam.
Yardım edeyim mi? Şimdi bunu bir yere geçirelim.
Bu buraya.
Seninki nereye çıktı Mirali?
Ben anlamadım. Birazdan anlayacağım ama tam birleşince.
Bak kaşığı da çıkarttım.
Evet. Bu seferki yumurtalarınızı kim almış?
Uğur dayımız.
Uğur dayımız.
Uğur da iyi bir teşekkür yok mu?
Uğur dayı teşekkür ederiz.
Aa! Ağzını kapatıp açabilen bir koala.
Oo. Timsah herhalde aşkım o.
Koala herhalde.
Bence timsah.
Koala mı?
Timsah da değil, koala da değil.
Ne koalası? Koala. Hayır.
Ne?
Boğa galiba.
Gergedan mı?
Gergedan.
Evet.
Getireyim mi?
Gergedan.
Güzel katlanırdık.
Bu da çikolata arkadaşlar.
Ağzını açıp kapatabiliyor. Çikolatamı yiyebilir miyim annem?
Sen oyna Miral'i.
Yiyebilirsin. Oyuncağını bir gösterseydin bize yaklaştırıp.
İla'nın şöyle bir parçasını taktık arkadaşlar
Gel ya da.
Evet.
şöyle. Şimdi pembeyi takacağız.
Mirali oyuncaklarda sen daha başarılı çıkıyor senin oyuncakları.
Gel ya da.
Tamam şey yapabilirsin Mirali sen.
Sen oynayabilirsin Miral'i.
Ama senin oyuncağın güzelmiş. İla'nınkinden pembe renkli.
Ve sarı.
İla pembe pembe.
Ahtapotu birleştireceğiz şu an. Ahtapotun ikinci parçasını yapıyoruz.
Şöyle şuradakilerini sıyırayım.
Şuradan. Şöyle bu da buraya bir dakika. İla.
Ne?
Evet arkadaşlar, İla'nın pembe parçaları da takılı. Şimdi bunları birleştireceğiz.
Ne renkten çıkmış İla, söyle bakalım sana.
Bana bir tane sarı çıktı.
Allah.
Tam çıktı.
Hı?
Ve bana kız oyuncağı çıktı. Ve çikolata da.
Evet.
Açmayacağız, daha yemeyeceğiz.
Mirel'in oyuncağı da güzel. İla'nın oyuncağı da değişik bir oyuncak.
Bir tane bundan çıktı anne kutunun içinden.
İla'nınki böyle arkadaşlar. Şunlar gözleri. Ahtapot çıktı. Değişik bir ahtapot çıktı.
Biraz daha yaklaştırabiliyor musun?
Şöyle.
Evet.
Şu delikler gözleri. Renkli ahtapot çıktı İla'nınki.
Evet, iki renkten oluşuyor.
Hadi gel. Bırak.
Hı hı.
İki renkten oluşuyor. Senin oyuncağını Mirel'i tanıt. Oyuncağını göster.
Benimki ahtapot.
İla'nınki boğa.
Mirel afiyet olsun, götürüyorsun.
Hı hı.
İla vermedin mi açmanı? Ver. Sert takılmış birazcık.
Oyuncaklarınızı gösterin bakayım.
Arkadaşlar.
İlacım sonra da yiyebilirsin. Oyuncağına bak bakalım, beğendin mi?
Açabildim.
Oyuncağına baktın mı, nasılmış? Renkleri neymiş söylemedin ama bize aşkım. He? İlacım.
İla'nın çikolatası biraz erimiş.
Aa.
Beyaz çikolatası erimiş hep içinde. Sıvı olmuş.
Evet. Bu kaldı.
İla'cığım sen de bir tadına bak bak.
Erimiş mi? Bak bakalım tadına İla.
Ver ben sana vereyim. Şöyle çıkayım.
Ben alacağım.
Dur dur ben sana şu ortadan ikiye kırıp vereyim birazcık.
Bak bakalım tadına.
Aç ağzını bakalım. Nasıl
Beğendin mi? Dur ikinci kaşık.
Evet.
arkadaşlara söyle. Arkadaşlara söyle nasıl tadı?
Arkadaşlar çok güzel.
Beğendin mi? Dur. Diğerini yeme, onu paylaşalım Pelin'le, tamam mı aşkito? Bekle aşkito. Mireli sen giriştin yiyorsun.
Arkadaşlar daha çok video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Miray'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.
İla.
Bay bay de sen de.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.